Akupunktur 5000 yıllık geçmişi olan, kendine ait felsefesi olan bir tedavi metodudur. Akupunkturda yin-yang dengesinin sağlanması, akupunktur enerji meridyenlerinden enerji dengesinin sağlanması, sempatik parasempatik sistemin düzenlenmesi ile çözüm sunulabilmektedir. Kulağa kulak akupunkturu iğneleri, vücuda vücut akupunkturu iğneleri uygulanmaktadır. Özel akupunktur noktalarına. Bu şekilde vücutta enerji dengesi sağlanır, sempatik parasempatik sistem dengelenir. Vücudumuzda serotonin, beta endorfin, enkefalin gibi normalde de bulunan ve sağlıklı olmamızı sağlayan maddeler sentezlenir. Akupunktur, migren, gerilim tipi baş ağrısı, boyun ağrıları, sırt ağrıları, ağrılı miyozitler, fibromiyalji, bel ağrısı gibi ağrılı durumlarda uygulandığı gibi metabolizmayı düzenleyecek durumlarda da uygulanmaktadır. Örneğin kabızlıkta, irritabl bağırsak sendromunda da uygulama alanları bulmaktadır. Akupunkturun en sık uygulandığı durumlar obezite ve sigara bırakma tedavisidir. Obezite, kişinin kilosunun boya göre fazla olması durumudur. Akupunktur uygulandığında iştah kapanmaktadır, metabolizma hızlanmaktadır, mide tonusu arttırarak zaman içerisinde mide küçülmektedir, bağırsak hareketleri düzenlenmektedir, kabızlık çözülmektedir. Kişiye sağlıklı bir beslenme programı da düzenlendiğinde obezite tedavisinde akupunktur etkin ve bilimsel bir tedavi olarak kişiye yardım edebilmektedir.